Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Şöyle bir yeni tabancamız var. Onlar için çekiyorum video. En ucuzu 80 euro, en pahalısı da 220. <clears throat> En ucuzu 220 yok. En ucuzu 80-90 dolar, en pahalısı da 230 dolar civarında arkadaşlar. Kullandım normal boyada, metalik boyada, vernikte. Güzel. Beni tatmin etti. Şimdi videosunu çekeyim dedim. Hani işinize yarayabilir. O yüzden. Çünkü biliyorsunuz tabancalar çok pahalı olmaya başladı. 200 dolar, 230 dolar yine iyi. Ya da 150 dolar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız olursa abone olmayı unutmasın. Bakın artık. Tamamdır. Tabanca gayet hoşuma gitti benim. Kullandım bir iki sefer. Hani bu kadar performans beklemiyordum açıkçası. Aynı sata kıvamında. Hani eksisi hiç yok. Vernik güzel yayıyor. Boya olsun, boya metalleri güzel yayıyor. Bu şimdi yapacağım da düz boya arkadaşlar.
3 tur çevirmemizi söyledi arkadaşlar. Vernik'te de 3,5 tur demişti.
Arkadaşlar dün bu tabancayla vernik de attım. Şimdi de baskat atıyorum. Gayet güzel de düşürüyor ya. Hani belki bundan sonra bu tabancalardan kullanabilirim. Çünkü Sata'ya da iwata 700, 800, en ucuzu 750 euro arkadaşlar. Bu tabanca da 230 dolar olması lazım. Hani şöyle söyleyeyim, mesela Sata'nın ya da Iwata'nın tamir takımı 250-300 euro civarında arkadaşlar. Bu tabanca komple o kadar. Bana test etmem için gönderdiler. Ben normalde kabul etmiyorum. Çok yollamak isteyen var. Tabanca olunca kabul ettim. Çünkü bayağı bir arkadaşımız tabanca soruyor bana. Ben de hani Türkiye'dekileri bilmediğim için öneremiyorum. Benim önereceklerim anca Sata, iwata. Onlar da çok pahalı arkadaşlar. O yüzden tabancaları kabul ettim. Sağ olsun yolladılar. İşte 2 gündür de kullanıyorum. Ben ama yollamadan önce dedim, eğer beğenmezsem hani videonuzu yapmam. İsterseniz tabancaları da geri yollarım size. Çünkü boşu boşuna tabanca dandikse iyi demenin manası yok çünkü. Ne iki tane tabanca yolladı 500 euro hani misal. 500 euroluk tabanca ne beni yukarı çıkartır ne de aşağı indirir. Gerçek neyse onu söylemek daha iyi. Zaten videosunu da o yüzden çektim. Uzun videosunu çektim ki aklınızda sorular kalmasın. Kısa videolarda ya da internette gördüğünüz videolarda tam inanmayın arkadaşlar. Kamera açısına göre her şey değişebilir. Vernik uygulaması ya da herhangi başka bir şey. Dersiniz o bu çok güzel boyacı falan filan. Verdiğiniz zaman halbuki o şekilde boyayamaz. Çünkü kamerayla canlı görmek farklı. Bir de uzun halini o yüzden çektim.
Portakallı araç bile kamerayla cam gibi gözükebilir arkadaşlar. O yüzden yandan çekmeniz gerekiyor. Düz çekerseniz böyle bu şekilde cam gibi durur. Portakallı olsa bile siyah araç. Böyle yandan çektiğinizde o portakalları görürsünüz. Bunu da ek olarak kısa bilgi vereyim. Estetik olarak da güzel. Biliyorsunuz yeni tabancalar hafif olmak zorunda. Çünkü içine zaten 600, 700, 800 miligram boya koyduğumuz zaman iyice bizi yorabilir. Ama bunun kasası oldukça hafif. Şu alt kısmını yolluyorlar. Şunları falan yolluyorlar. Şu hoşuma gitti benim. Burada normalde pim oluyor satalarda, ivatalarda. Bu vidalı arkadaşlar. Böyle olması daha iyi. Çünkü pimi çıkarırken kayboldu mu bir daha bulmanız imkansız satada. Küçücük bir şey uçuyor gidiyor bazen. Neyse biz gidip boyamızı alalım. Yine çok konuştuk. Arkadaşlar kendi boyasını getirdim. Şimdi onu atacağız.
Burada bir terslik var ya. Bu renk bunun rengi olabilir mi? Ulan renk. Bakayım. Şuraya atmadım çünkü. Bizim renkte biraz kızıllık var. Bu biraz sarı gibi duruyor. Kuruyunca da değişti ama. Allah'ım ya Rabbim ya. Bakalım. Harbiden kuruyunca da değişti. Ne yapalım? Yine bir tedirginlik var ya. Sen boşuna boyayacağız. Böyle güzel duruyor ama yine bir sarılık var ya çok. Ben gideyim de şunun rengine bir bakayım. Arkadaşlar boyamı hazırladım. Şimdiki boya tutacaktır. Çünkü bu hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar verniğimizi de hazırladık, geldik. Bu da vernik için. Aslında bu tabancaların çok iyi yanı var. Hem baskat atıp hem vernik atabilirsiniz. Hani HVLP ya da RP ya da W, SB gibi ayırmıyor. LVLP diye ayırmıyor. Hepsinden istediğinizi atabilirsiniz. Ben dün bununla vernik atmıştım. Güzeldi. Bugün de bununla atacağım. Bakalım nasıl düşecek.
Güzel gibi. Bu da. Arkadaşlar tabanca bayağı güzel ya. Hani bu fiyata değer. 700-800 euro ile kıyasladığınızda 200 euro daha iyi. Tabi 200 euro da biraz yüksek fiyat ama Türkiye standartlarında şu an zaten orta çaplı bir tabanca alsanız kaç paradır? 10.000 lira falandır herhalde. Arkadaşlar şimdi ikinci katımızı atacağız.
Bitti arkadaşlar. Şimdi sadece vernimizin yayılmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra sıcaklık vereceğim. Tabancalar benim hoşuma gitti. Fiyatı da güzel. İsterseniz alabilirsiniz. İnternet sitesini falan paylaşacağım. Herhangi bir komisyon falan almıyorum arkadaşlar. Sadece tabancaları bana ücretsiz yolladı. O kadar. Kötü olsaydı kötü derdim ama iyi, iş görür.